Bu ayeti kerimede Abese suresinde 34-37. ayeti kerimeler. Şimdi konu nedir? Konu Allah'tan korkmak. Şimdi burada Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere kıyamet sahnelerinden bahsedecek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de kıyametten bahseden birçok sure var. Mesela Tekvir suresi, İnfidar suresi, İnşikak suresi, Zilzal suresi, bir de diğer sure-i celilelerde böyle serpiştirilmiş kıyametin dehşetinden bahseden hususlar var. O mahşer alanında insanların o hesap vereceği günkü o tutumlarından, insanların pişmanlıklarından, sağa sola kaçışlarından bahseden böyle ayeti kerimeler. Peki Rabbimiz bunları bize niye hatırlatıyor? Mesela şimdi bu bahsedeceği hadise kıyamette olacak. Yani Rabbimiz diyor ki bizlere, ey kulum, ahirette insanlar böyle bir durumda olacak, mahcup durumda olacak, sen o durumda olma. Şimdiden ayağını denk al da benim emirlerimi yerine getir. Günahlarımı işleme, farzları yerine getir. Peygamber Efendimiz size gönderdim. O peygamberime tabi olun. Onun güzel ahlakını ahlak edinin diye Rabbimiz bizleri rahmetinden uyarıyor. Şimdi sahneye bakın. Çok dehşet bir sahne. Estağfirullah. Yevme yefirrul mer'u min ahih. O gün kıyamet günü, o mahşer gününde artık herkes oraya toplanmış. Tanıdığımız, tanımadığımız, güçlü, kudretli insanlar, zayıf insanlar, makam mevki sahibi, herkes, zengini, fakiri, artık kıyamet kopmuş, bütün insanlık dirilmiş ve mahşer alanında hesap vermek için bekliyor. İşte o gün kişi kardeşinden kaçar. Kardeşimizden. Bu ağabeyimizdir, efendim küçük kardeşimizdir, ablamızdır, kız kardeşimizdir. Kaçar diyor Rabbimiz. Ve ümmihi, annesinden kaçar. Ve ebihi babasından kaçar. Ve sahibeti, eşinden kaçar. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri o mahşer alanında özellikle en yakınlarımızı bizlere hatırlatarak uyarıyor. Ne diyor? Yevme yefirrul mer'u min ahi. O gün kıyamet koptuğu zaman kişi kardeşinden kaçar. Ve ümmihi, annesinden kaçar. Ve ebihi, babasından kaçar. Ve sahibetihi, eşinden kaçar. Ve benihi, oğullarından kaçar. Niçin? Likulli imri'in minhum yevme idin şe'nun yuğni. Çünkü artık hepsinin başında kendilerini aşan, böyle kendilerine yetecek kadar böyle büyük bir dertleri var. Hesaptan korktukları için insanlar kul haklarından, haklarına girdiklerinden dolayı haklarını almasını birbirlerinden kaçacaklar.
Şimdi kardeşler birbirinden kaçacak. Niye? Hakkına girmişimdir diye. Ya da şu hakkını alacak diye. Annesinden kaçacak. Ya insanın en sevdiği kişi annesidir. Bir yerimiz ağrıdığı zaman, korktuğumuz zaman anne diye bağırıyoruz. Yani annemizden o gün kaçacağız. Yani dünyadayken anne diye böyle bir acı hissettiğimiz zaman annemizi arıyoruz. O gün kişi annesi niye? İşte bir kısım insanlar annesini eziyet etmiş, zulmetmiş, haksızlık yapmış. Sonra babasından kaçacak. Babasına eziyet etmiş. Ben İstanbul'da Bayrampaşa'da böyle bir karakolda tevafuken bir iş için bulunuyorduk. Baktım orada yaşlı bir amca var. Üzgün bir vaziyette. Polisle konuşurken onların durumlarına da şahit oldum. Ben diyor çocuklarıma diyor, bütün diyor evi falan verdim diyor. Bir çocuğu varmış herhalde. Vermiş onu. Şimdi çocuk bakmıyor. Sokağa atmış onu. Sokağa attı beni diyor. Düşün. Yani o gün işte bu baba ve buna benzer babalar haklarını alacak. İşte annesini babasını huzur evlerine atan insanlar. Ya da evde zulmeden, haksızlık edenler. Eşi. Şimdi bizim eşimiz. Yani kadın köle değildir. Erkek de kadının kölesi değildir. Nedir? Hayat arkadaşı. Adı üzerinde. Arkadaş. Hayatın arkadaşı. Böyle bir görev taksimatı. Kadın ev işlerini yapıyor. Erkek de dışları takip ediyor. Ne olacak? Bu sefer kendi haklarını, hukuklarını riayet edecekler. Zulmetmeyecekler. Ama o gün demek ki kadın da kocasından, kocası da kadından kaçacaklar. Haklarını almasın diye. Ya bu benim hanımımdır bir şey olmaz. Ya bu benim kocamdır bir şey olmaz diyerek ondan gizli saklı işler çevirirsek ne olur? Orada onun hesabını verileceğini bizatihi göreceğiz. Ondan dolayı büyük bir pişmanlık yaşayacağız. Şimdi burada çok dikkat çeken husus bizim en yakınlarımızdan, ya annemize böyleysek, kardeşimize böyleysek, babamıza böyleysek, eşimize böyleysek, efendim oğullarımıza böyleysek, peki bizim mahallede komşuya nasıl olacak? Akrabaya nasıl olacak? Sokaktaki efendim bir gördüğümüz selamlaş ona karşı nasıl olacak? Ya da ayda yılda bir gördüğümüz birisine bir yaptığımız bir yanlışlık var, o nasıl olacak? Yani en yakınlarımızdan böyle kaçarsak diğerlerinden de kaçmış olacağız ki o gün dehşetli bir gün. Rabbimiz cümlemizi özellikle yakınlarımızdan ve diğer bütün münasebette bulunduğumuz insanlara karşı hakka, hukuka riayet edenlerden eylesin. İnsanların haklarına girmekten Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Kardeşlerimize karşı haklarını koruyacağız. Efendim annemize karşı hakkını koruyacağız. Babamıza karşı hakkını koruyacağız. Efendim eşimize karşı hakkını koruyacağız. Çocuklarımıza karşı hakkını koruyacağız. Ve diğer bütün insanlara karşı. En yakınlarımız ya bu bizi affeder, bağışlar, öyle bir şey yok. O günde dehşetli gün. Herkes nereden bir şey alabilirim, bir sevap alabilirim o dehşetli günde. Çünkü günahları, hataları, yapmış olduğu isyanlar, çiğnemiş olduğu farzlar o gün net bir şekilde ortaya çıktığı zaman insan kurtuluş için bir şeyler arayacak.
Hatta öyle olacak ki kimi insan ya bütün insanlık yansın bitsin de ailemi, efendim çoluk çocuğumu, eşimi, efendim annem babamı herkesi alın götürün de beni kurtarın. O noktaya gelecek insan, Allah korusun. Rabbimiz cümlemizi ahirette yüzü gülenlerden eylesin. Şimdi bu işin dehşetini biraz daha şöyle detaylı anlatan Ayşe annemizin bir meşhur olan böyle bir bu konuyla alakalı Efendimiz o kıyametin o dehşetli zamanını anlattığı zaman Ayşe annemizin Efendimiz'e bir sorusu var. Hatta bir endişesi var dile getirdiği. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün o mahşerle alakalı, insanların durumlarıyla alakalı bir konuşma yaparken buyurdular ki insanlar kıyamet günü yalın ayak, çırılçıplak ve sünnetsiz olarak haşrolunurlar. Yani ne oluyor? Doğduğumuz zaman. Doğduğumuz zaman. Yani o fıtır doğduk, nasılsak öyle. O gün insanlar öyle çırılçıplak bir vaziyette böyle haşrolunurlar diyor. Tabii şimdi bizim aklımıza gelen, şimdi böyle çırılçıplak deyince şimdi biz normal insanlar kapalı giyiniyor. Bu insani olan bir şeydir. Dinimiz de zaten örtünmeyi emretmiştir. Kadının da erkeğin de belli avret mahalleri vardır. Bunu örtmek farzdır, terk etmek haramdır, günahtır. Bu nerede olursak bu böyledir. Şimdi Ayşe annemiz dedi ki ya Resulallah, kadın ve erkekler bir arada mı olacaklar? Yani şu mahşer alanında çıplak olacak, ben utanırım dedi yani. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kadınların da erkeklerin de bir durumda olacağını, fakat o durumda o insanların bırakın birbirlerine bakmalarını, yani acaba birisi bana bakıyor mu ediyor mu onu düşünmelerini Efendimiz buyurdular ki ya Ayşe, durum birbirlerine bakamayacakları kadar kötüdür. İnsan cehennemi düşünüyor. Yani bir insan nasıl diyeyim şiddetli ağrı çekerken, her tarafı böyle sızlarken tutup da böyle başka bir şeyle meşgul olabilir mi? Olamaz. İşte orada da herkes hesaba kilitlendiği için insanlar birbirlerine yani çıplak bile olsa bakamayacaklar. İşte durum bu kadar vahim. Rabbimiz cümlemizi o günde hazırlıklı olanlardan eylesin. Amel defteri yüz güldüren insanlardan eylesin.